Şimdi cismin konumunu bir miktar değiştirdim. Öyle ki demin yasladığım duvara paralel olmak üzere pek şeyi bozmadan, o paralelliği bozmadan ee, bir miktar cismin satığını kaydırdım. Şöyle bir bir metreye yakın ve şu anda ben buradan görüyorum ama sunmayı da istiyorum meraklılara. Tayfın yine oluştuğunu ve burada duvarda yine e, kıvrık bir şekilde ve e, muhtelif renkteki birbirine muvazi hatlarda eğrilerin olduğunu ben görüyorum, buradan gözlemliyorum. Bakalım bu bilgisayarın imkanlarıyla onu tespit etmeyi başarabilecek miyim?